İşte kız kız geldim
Bak.
Hadi bakalım. <laughs> Ama gelecek. Aşkım dur. Yanlış yaptık. Böyle hamur olmaz.
Ya manyak mısın? Un koydukça olacak işte.
Bak demek ki hava bu değil. Oo.
Sen bir daha mutfağa girmeyeceksin.
Hayır gireceğim. Şuna ekmeği sür ye. O kadar. Kankiler kanala hoş geldiniz. Bugün size pizza yapacağız.
Beraber bu sefer.
Bu sefer evet yardımcım olacak yine ama
Öyle bir şey yok. Ben yardımcı falan olmuyorum.
daha fazla rol oynayacak artık.
Rol.
Daha fazla rol oynayacak artık. Şimdi bugün ne yapacağız? Pizza yapacağız. Nasıl pizza yapacağız? Karışık pizza yapacağız. Evet, karışık pizza yapacağız.
Çok açım. Gene açım.
Bir isim de koyduk pizzamıza. Biz basit hızlı yapacağımız için basitos koyduk. Basitos pizza olacak. <laughs> İki tane orta boy, iki tane orta boy olacak. Ben yemeyeceğim, yine diyette olduğum için dikkat ediyorum. Bir de bak sonra diyeceksiniz ki Arif sen nasıl zayıfladın? 96 kilodan şu an kaç kilodayım?
89.
Kaç günde onu da söyle.
Onu hatırlamıyorum.
Tam 18 günde.
Oha!
<laughs> 96 kilodan 89 kiloya düştüm. Nasıl diyet yaptığımı merak ediyorsanız yorumlara. Evet hadi başla.
Bu biraz dar. Bunda göbek değil.
Bu olmuyordu mesela. Ben artık eski kıyafetlerimi giymeye başladım yavaş yavaş. Şimdi aşkım.
Hı.
Canımın içi.
Un.
Un, evet. Ha, hamur açacağım size.
O yeterli olmadığı zaman yine var arkada, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Kaç bardak var bunda?
Bilmiyorum.
Oha oğlum bu nasıl tarif? Nasıl bilmiyorum. Ha sen ayarlamadın. 3 su bardağı un ekleyeceğiz. Ne unu bu?
Dümdüz un.
Dümdüz un. Onu da gösterelim şöyle.
Bir de bizim bardağımız küçük. Normal su bardaklarımız biraz büyük olduğu için. Bunu full şey yapman lazım, doldurman lazım ki tam bir su bardağı olsun.
Bir hamur açacağım. Aşkım o zaman 3 tane çıkmaz buradan.
Çıkmasın, yine var arkada.
Yalnız bir de şöyle bir şey var. Biz artık gizli vlogu çekemiyoruz ya. Böyle mutfağa girdik. Böyle devam etmeyecek inşallah ya. Yani nereye kadar gidebilir ki böyle? Ha? Ben yemek mi yapacağım sana akşama kadar aşkım? Belki bir tane orta boy yaparız. Hı?
Hayır, ben doymam.
Aç olduğunu biliyoruz aşkım.
Allah'ım.
Evet, 3 bardak unu ekledik. Şöyle eleyeceğim. Bak elemek. Bunu yeni öğrendim.
Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler.
Benim mutfaktaki iki tane opsiyonum var. Çayın suyunu koyarım. Vallahi bir tek yumurta yapmayı biliyorum. Başka da hiçbir şey bilmiyorum.
Hiç görmedim bu zamana kadar. Gerçekten görmedim. Hiç görmedim yumurta yaptığını.
Görmez. Aşkım sana sakladım ben kendimi.
Ay tamam işte ben buradayım.
Haydi yavrum haydi biraz hızlı.
Evet, 3 su bardağı unu ekledikten sonra maya. Bu ne maya? Kuru maya değil mi? Bir tatlı kaşığı.
Ortasını açtın mı havuz gibi?
Ay dur, ortasını açacağız.
Hiç onun da ortasını böyle açanı <laughs> görmedim.
Aha, ortasını açtık. Önemli olan buydu. Böyle olması gerekiyor.
Sen öyle tercih ediyorsun.
Evet. Evet, koydum. Şimdi. Ay aşkım, böyle her taraf iz mi kalacak? Ha?
Şu an kuduruyorum. Bas üstüne bas. Hiç kullanmamış hiç. Ay nasıl sinir oldum şu an.
Hayır lan, biliyordum zaten.
Hı hı. Onu al buraya, dökersin onu.
Hı, tamam. Bir yemek kaşığı tam ortasına toz şekerimizi ekledik. Bu yemek kaşığı, bu da yarım yemek kaşığı.
Yarım.
Bunu da içine ekledik.
Bravo.
Bravo. Neydi adam, ne diyordu? Homejen bir kıvama gelecek. Aşkım dur. Kaşığı zeytinyağı.
Pizza yapıyorum dur.
Zeytinyağı. 4 yemek kaşığı zeytinyağı. Nasıl öğreneceğiz?
Zeytinyağı dur dur, yemek kaşığı almadım.
Onu ben gözümle yapacaktım. 4 yemek kaşığı zeytinyağı. 4 yemek, Allah. Bu 1,5 olsun. Bu 2,5. 3,5.
Dök dök.
4,5. Tamam. Tarifi değiştiriyorum. 4,5 olacak. Bu zeytinyağı değil ki.
Zeytinyağı.
Sallama.
Ya işte ya.
Yoğurmaya geçmek istiyorum artık ya. Ben çok güzel yoğuracağım. 2 su bardağı ılık su. Yavrum bak şimdi bir şey diyeceğim.
Buradan al bir tane.
Kurban olurum. Bunda ben un döktüm ya.
Hı.
İçinde un kalmış diye diyorsun ki bunda değil.
Tamam, onu kullanabilirsin. Kullan.
Ha bak onu da atladım. Oda sıcaklığında olacak un. Evet çık. Ortasına mı ekleyeceğim acaba?
Evet.
Tamam biliyorum zaten, dur. Evet şimdi geldik kuru fasulyenin faydasına. Ne yapacağız? Yoğuracağım. Ama dur. Sen sevmiyorsun ama ne yapacağım biliyor musun?
İlk önce kaşıkla yapacak, ondan sonra eliyle yapacak.
Evet. <laughs> Aslan parçası.
Sen hızlı karıştır onu. Çok yavaş yapıyorsun. Heh.
Aşkım şef benim. Sen niye müdahale oluyorsun ya?
Ya şef falan değilsin bu sefer. Kusura bakma.
Dur sen. Allah Allah. Bak lezzeti gitti bence şu an yani. Bence İrem bozdun şu an her şeyi. Aşkım şurayı çek. Vallahi bak şurayı çek. İbo kameraman lazım İbo.
Kaşıktakini elinle sıyır.
Hı?
Kaşıktakini elinle sıyır. Ağzına değil ama. Elinle.
Aşkım bu. Ha? Çok cıvık lan.
Evet, un koymamız lazım.
Aşkım bir şey yanlış yapıyoruz şu an. Ha? Niye böyle oldu?
Sen ne olursun bir daha yok.
Aşkım saçma sapan bir tane aparat verdin. Allah'ını seversen bu ne ya? Elim girmiyor.
Ben dedim cama fonus. <laughs> Cam fonusta yapacaktık ya. Aşkım.
Sal bir hamuru. Çok gıcık.
Oğlum o beni bırakmıyor zaten. Şuna bak. Bunu böyle yoğuracağım işte, lanet olsun. Abi böyle. Var ya, efsane yoğuracağım böyle var ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Ben bundan kurtulmam lazım. Ha?
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
<laughs> Ne yapacağım bir çabuk söyle bana.
Bu elindekileri şu elini temizle.
Ha. Böyle mi?
Heh, temizle.
Allah kahretmesin. Gel gidelim. Vallahi ben fırına gidiyorum. Hamur alalım ya. <laughs> Aşkım.
Tut.
Dur aşkım.
Elindekileri iyice sıyır.
Dur sen bilmezsin şimdi. Aşkım elinin hamuru. <laughs> Ay. Çok güzel.
İğrenç espriler.
Bak havaya bak havaya.
Duydun mu?
Geliyor mu sesim?
Bak.
Bak demek ki hava bu değil. Aa. Aşkım sadece elimde bir kilo var ya. Bunları da mı yıkayayım?
Sadece.
<laughs> Ben niye sadece diyemiyorum ya? Sadece halen diyemiyorum. Ay üstüme geldi hep bir de. Aşkım biz ne yapıyoruz? Vallahi ya.
Ya niye böyle deyip duruyorsun?
Ha İrem şimdi bize mükemmel el becerisiyle yapacak.
Hı. Evet.
Çoğu.
Mahvettiğin hamuru düzeltmeye çalışıyorum şu an.
Hayır.
Vallahi mahvetmişsin. Vıcık vıcık hamur. Bak anca kıvama geldi. Şunları da yiyip durma. Daha çok sinirlerim bozuluyor.
Tamam.
<laughs> Ay çok iticisin şu an.
Neden be?
Allah Allah.
Sese bak.
Sinirleniyorum şu an. Bak geliyorlar bana.
Bak geliyorlar bana.
Zaten orayı pislettiğim gözüme batıp duruyorum.
Hayır, gayet güzel olmuş. Zeytinyağı, mısır, domates sosu, un, İrem. Evet böyle. Şimdi bana cam fanus. Şu kıvamda olması lazım hamurun. Bu kıvamda olmazsa tutturamazsınız. O yüzden
Tamam hadi koy dinlensin.
evet. Şimdi dinleneceğiz. Şöyle ortaya koyuyorsunuz. Streçliyorsunuz. Sonra fırına atıyorsunuz. Orada yarım saat boyunca dinlenecek bu. Kendine dinlensin.
Kendine dinlensin.
Bu da kötü olduğumu gösterir.
Yok bize dinlensin. Yok bize dinlensin. Evet.
Sonra çok güzel olacak. Bu streç de dandik.
Terli.
Şimdi ne yapacaksın? Hayır, öyle direkt atmayacağım. Ver şu havluyu.
Üzerine de havlu koy.
Havluyla üzerine örteceğim. Bak, bunlar önemli yerler. Yoksa yapamazsınız. Biz de orada ne yapacağız? Sos hazırlayacağız. Ne sos hazırlayacağız? Pizza sosu hazırlayacağız. Evet, şimdi İrem'e yemek yapıyorum ben. Dinlendirmeye aldık. Ondan sonra sosu için 2 su bardağı domates sosu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kuru fesleğen, 1 çay kaşığı da kekik. Bu da benim özel tarifim olacak. Domates sosu. Ne var içinde bunda?
Evet.
Oh vallahi. Şuna ekmeği sür ye. O kadar.
Evet. Şimdi robot nerede? Robot hangisi? Ha? Bu fesleğen olmayacak. Yoktu markette, ben gittim baktım yoktu. Üzerine de mozzarella ya da kaşar peyniri döküyorlar.
Bu yağı yerine koyabilir misin?
Ben ne yapacağım? İkisini birden karıştıracağım.
Ne yapıyoruz?
İşte kuzu kuzu gel. Ha. Şimdi dinlenirken ortalığı toparladık biz de. Şimdi sosa geçeceğim. En güzel kısımlardan bir tanesi. Şimdi sosunu nasıl yapacağız? Domates sosunu nasıl hazırladık? Annesi vermiş. <laughs>
Normal menemenlik oluyor ya böyle. Onlardan yapacağız. Zaten saf domates suyu olduğu için, içinde domates olduğu için.
Evet ya, domates sosumuz hazırmış. Onunla çok uğraşmıyoruz.
Tarif size olmuyor arkadaşlar.
<laughs> Kesinlikle hiçbir yere bakmadan yapıyoruz. Bir yere yine bakmayacağım ben. Kendi bildiğim gibi yapacağım. Ne yazdın lan oraya?
Bilmiyorum.
<laughs> Manyağa bak, şifre oluşturdu yeniden. Tamam. Nerede? Domates sosu burada ama burada bir bardak sos var. Neden?
Bir bardak daha çıkarıyorum.
Aşkım şimdi domates sosunu nasıl hazırlamışlar?
Böyle bizim domates sosları.
Biz hazırlamadık ki.
Nasıl yapmışlar biliyor musun? Domatesleri ilk önce kabuklarını soymuşlar.
Evet.
Soyduktan sonra kocaman bir tencerenin içine bildiğin kışlık domates oluyor bunlar.
Kışlıkmış bunlar.
Onlar kabuklarını soyuyorlar. Kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorlar güzelce. Sonra onu güzel kaynatıyorlar.
Evet.
Alıyorlar sıcak sıcak içine koyuyorlar bunu.
O zaman döktüm.
Ağzında pişt diye.
2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğiz buna. Yavaş.
Tamam. Bir. Niye biliyor musun? Sen çok koydun ya.
Tamam. 2 baş kaşık. Bak, konuşamıyorum.
Hoş hoş hoş.
<laughs> Bir çay kaşığı kuru fesleğen diyor ama
Kuru fesleğen koymayacağımız için kekik koyacağız. Hemen telefon. Böyle tıp tıp.
aşkım sana ne sinir kaldı ne stres, değil mi? Vallahi çok rahatladım. Bir tek hamuru açarken öyle.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Oo. Bunu böyle karma karışık yapacağız. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya.
Hemen püskürtür.
Sosumuzu abi sos tavasına koyacağız. Tövbe tövbe. Bir şey var yine.
Bir şey var yine. Birileri geldi.
Evet. Sanki bu pizzada emeğim az olacak gibi.
Ne alakası var aşkım?
Aşkım baksana bana aşkım.
Evet bebeğim, mozzarella peyniri, kaşar peyniri, sucuk, sosis, domates kurusu, mantar, mısır. Ama İrem domates kurusu sevmiyormuş da. Evde yok demiyoruz da. Hadi. Yemin ederim ne yapacağımı bilmiyorum bu sefer. Diyor ki mantarı yıka diyor, koy diyor, soymamız lazım. İşte bak kaçırdığı bir şey var. Mantarı şimdi soyarsam ne olacak?
Ararız.
Kararacak. Mantık. İnşallah bu sefer poşetini rendelemeyeceğim.
İnşallah inşallah.
Tamam, Allah razı olsun. Hey, poşet doğradım içine ya.
Başarabilirsin.
Evet zaten yapacağım böyle.
Ne?
Böyle böyle açılır. Allah herkese böyle koca nasip etsin mi?
Göstereyim, ver bana. Hayır.
Dün kumpir, bugün pizza. Ha? Tamam. Kalinle yapmamız lazım. Şöyle güzelce ne rendeliyoruz. Vallahi ya bu mozzarella peyniriyle birleşecek efsane bir tat çıkacak. Sonra ben onu gösterirken görürsün. İşte altıma sıçtım, telefon düştü.
Mozzarella peynirin üzerine.
Aşkım sen niye şey gibi konuşuyorsun? O makyaj tanıtımı yapan kız gibi. Make-up.
Birisi var. Burada böyle zoomlar bu.
Kaşar peyniri dilimledik. Yavrum sosisi dilimliyor. Bu da mozzarella peyniri. Mozzarella peynirinde mozzarella peyniriyle kaşarı karıştırıyorum.
Mozzarella.
Kaşarı. Mozzarella peyniriyle kaşarı da karıştırdık.
Oh! Aşkım.
Şöyle bir şey çıktı ortaya.
Çok güzel.
Şöyle şöyle.
Hadi mantarını yıka.
Aşkım mantarı en sona. Bir de ben onu doğrayamıyorum.
Zeytin.
Bir al zeytin. Al kırdın.
Al kırdım kırdın.
Bir adet de Charleston biberi koyacağız. İnce ince doğrayacağım şimdi. Dur nasıl yapayım?
Allah'ım günahım. Günahım neydi Allah'ım.
Ne yapıyorsun deli? CZN gibi yapacağım ama yapamıyorum bakmaktan. Tamam yeter.
İyi çıkıyor.
Biberimizi de doğradık. Kaşar, mozzarella, mısır, sosis, dilimlenmiş sucuk, biber. Sanki ne olacak sana?
Oo, kuru biz onunla elimizi yıkıyoruz. Koşun.
Evet.
Islakla temizle onu. Onu oraya koyma. Bakayım. Oluyor.
Olmamış lan, aynı be.
Oluyor.
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere ve bence zor kısımlardan bir tanesi hamuru pizza şekline getireceğiz.
En önemli yeri.
Şimdi un elemek işte bu şimdi doğrusu değil mi?
Hayır.
Bu işte un eliyorum.
Elemiyorsun. Birazcık dök buralara ha.
Ya döktüm işte aşkım. Şunu şöyle
Onun gibi yaptın ağzında.
şöyle biraz koyacağız. Böyle çok böyle güzel oldu. Aa ben ne yapıyorum lan? Çok güzel gözüküyor.
Bir altı.
Evet. Asıl zurnanın zırt dediği yerdeyiz.
Görüyor.
Çıkarıyor oraya. Aa tövbe estağfurullah. Tövbe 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 estağfurullah. Abi bu ne? Tam da böyle olması gerekiyordu. Hayalimdeki pizza yaptım. İsmi Basitos. Selfie çekeceğim ya şeyimle, pizzamla.
Ben yaptım ben diye.
Lan nasıl yaptım? Oo.
Açım ki şu an daha bekleyemiyorum. Dıdın.
Titriyor. Aşkım içeceği koy. Sana zahmet olur mu? Yok, ben koyayım. Bardağımızı alıyoruz, bardağımıza kola koyuyoruz. Sonra bunun tadına bakıyoruz.
Korktum, kalp krizi geçiriyorum.
Yavrum ben ne yaptım yavrum? Oo. Yok aşkım, ketçap bitmiş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi şşş. Basit tost pizzamız. Abi hamuru mamuru oğlum. Geliyor aşkım, çok heyecanlı. Aşkıma pizza yaptım, çek. İbo kardeşim, İbocuğum.
Yazık şu an.
Videoyu editlerken çok zorlanacaksın İbo.
No céu tem pão? E morreu.
Beni bir salar mısın artık?
Geliyor. Uçak.
It's finally here.
Geldi uçak. Bir sokak lezzetinin daha sonuna geldik.
They see their breath glisten, clouds in the air.
Mutfak serimiz devam edecek. Muhtemelen biz dışarı falan da çıkamayacağız pandemiden. YouTube'a da girdik. Çekeceğiz artık evde bol bol. Bir sonrakinde de muhtemelen söz vermeyeyim ben gerçi.
Evaporates faster the longer they stare.
Ne desem yapmıyorum. Tatlı yaparız inşallah diyelim. Öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Another damn
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
year.
Görüşürüz.
The snow crunches softly like glass underfoot.
Kankiler bay bay.
The time since they knocked makes it hard to stay put. I know you won't see me, but I need you to see me.